Arkadaşlar merhaba. BRAUN Champion 3 4K özelliği olan aksiyon kameram. Ben bunu kutu açılımını yaptım. Fakat şöyle bir daha göstereyim. Alttan açıyoruz bu şekilde. Kameranın şurada bir tırnağı var. Şunu şöyle çıkartıyoruz. Üstten bak şu şekilde. Çıkarttıktan sonra bunu açmak için de şurada bir tırnak var. Aşağı doğru bastırırken şuradaki üst taraftan bakın şuradan bir daha göstereyim. Şöyle göstereyim. Şuraya bastırırken şunu yukarı kaldırıyoruz. Yani şu şekilde. Bu açılıyor. Kapak şöyle arkaya yaslanıyor. Kamerayı alıyoruz. Bu da su geçirmeme özelliği olduğu için su altı çekimine yarıyor. Kamera şu şekilde arkadaşlar. Çok ufak bir şey. Şöyle önde bir açma kapama tuşu var. Menü Almanca, İngilizce, Türkçe yok maalesef. Onun dışında kamera 4K çekim yapıyor. Dediğim gibi. Yalnız 4K çekim yapmanız için de yani elinizde şöyle bir tane bir hafıza kartı olması lazım. Çünkü normal bir kartla bu çekim çok yavaş yapıyor ve 4K özelliği bayağı bir donma falan görüyorsunuz. Sonra demek ki ya işte bu cihaz niye donuyor ya da her cihaz için geçerli bu. Bir kere şöyle iyi bir kartımız olması gerekiyor. Bu 64 GB destekliyor bu kart. Yani çoğu kamerayı ben inceledim. Ya bunun emsalleri, bunun değerinde olanlar 32 GB kadar destekliyor. Bu 64'ü kaldırıyor. Sorun yok. Dediğim gibi bunda bir şöyle bir 4K özelliği var. Şuradan menüye geçersek bir daha, şurada ayarlar var. Burada kamera özelliği üstten bastığımız zaman işte şöyle yan tuş var. Dokunmatiği yok maalesef. 1080 ve 4K. Buradan bir geri gelip ön tuşla çıkıyoruz. Yan tarafta işte fotoğraf çekimimiz var. Fotoğraf çekiminde kamera 16 megapiksele kadar çekim yapabiliyor. Yani aynı zamanda fotoğraf özelliği de koymuşlar. Onun dışında şurada bizi ilgilendiren şey Wi-Fi var. Wi-Fi bağlanmak için de tıkladığımız zaman şu üstten OK tuşuna bastığımız zaman şöyle bir karşımıza şifre gelecek. Bunun şifresi de bu. Yani birden 9'a kadar bir 0 var. Yani 10 rakam. Ve Wi-Fi bağlanmak için de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kutudan çıkan şöyle bir kutuyu da açtım gerçi. Onu da göstereyim size. Bir tane şöyle bir kullanma kılavuzu var. Burada bir barkod okuyucu var. Şu Android iOS diyor. Biz Android'i telefonda, benim telefon Android olduğu için Barkod okuyucu kurup gösterdiğim zaman bu doğrudan size program sunuyor. O programa giriyorsunuz ve girdiğiniz, yani yüklediğiniz programı da şu şifreye girdiğiniz zaman telefon bağlanıyor. Ben şimdi onu da bağlayacağım. Diğer kameradan yapacağım. Onu da göstereyim. Sonra ben birkaç çekim yapmıştım gündüz. Sabah saatlerinde. Onların da videosunu size paylaşacağım. Belki benim gibi almakta tereddüt olan kişiler varsa eğer ki yani karamsar kalanlar ürünü görebilirler. Fiyat olarak ben ürünü beğendim. Çekim olarak da beğendim yani bunun kalitesini. Yani fazla para vermeye gerek de görmedim. Ya bu cihaz orta halli bir cihaz. Mesela ben bu ürünü kaça aldım dedim? 543 lira şu anda bu N11 üzerinde makine. Fiyat olarak da kendi kalite olarak da gayet güzel. Evet arkadaşlar, ayarlara geldik. Burada yapmamız gereken, önce şöyle yaklaştırayım. Videoyu önce bir İngilizce yapmamız gerekiyor. Benim için İngilizce daha basit olduğu için. Onu da şöyle bir geri gelelim. Şöyle ön tuşla basarken, açma kapama tuşuna basılırken yan tarafa geçiyor tuş aynı zamanda. Şurada dil seçeneği var. Language. İngilizce, altında tarih, saat ayarı yapıyoruz. Altında format ayarı, altında fabrika ayarı ve versiyon ayarı. O da yani 2019 diyor. Şuradan, şu en sonunda çıkış kayıt olayı yapıyoruz burada. Bizi ilgilendiren nokta dediğim gibi şurada bir video olayına giriyoruz. İşte 1080, 60 FPS. 60 FPS hızlı çekim oluyor. Tavsiye etmiyorum. Hatta ben görüntüsünü atacağım. Birazdan ekleyeceğim peşine. Ya 1080 30 FPS'yi tercih edin. Çünkü o 60 FPS'de hızlı çekim yaptığı için biraz daha böyle sanki bulanık gibi görüntü aldım. Bir geri gelirsek, çıkarsak buradan bir yanda fotoğraf olayı var. Burada da işte tanıtacak 16 megapiksel bir çekim varmış. Biliyor. Onun dışında video kayıtlarını beğendim. Birazdan siz de göreceksiniz. Burada bir bizi bağlayan tek şey var. Wi-Fi var. Wi-Fi'de şurada yandan geçersek şöyle bak şekilde açtığınız zaman hemen ekrana zaten şey gelecek. Wi-Fi şifresi gelecek. Ya geldi. Şifre bu. Bu şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Birden 9, bir 0 var peşinde. Değiştirirken yine aynı şekilde 10 rakam yapmanız gerekiyor. Ben 9 rakam yapmıştım. Bağlanamamıştım Wi-Fi'ye telefondan. Ondan sonra en son çözdüm olayı da ama biraz geç oldu tabi. Eğer değişmek istiyorsanız şifreyi 10 karakter olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, Wi-Fi'den bağlanmak için önce bir tane telefonumuza barkod okuyucu yüklü olması gerekiyor. Yani mesela şunun gibi OR ve barkod yazıyor. Ben bir tane program indirdim orada ekranda görüldüğü gibi. Şurada var mesela. Buna bastığınız zaman şöyle şu şekilde basıyoruz, açıyoruz bunu. Geri gelelim. Ha, şöyle bakın. Bir daha çıkarsa ekrandan. Şöyle tuttuğu zaman şeye, barkoda. Bu zaten kendisi görüyor. Bak şu anda gördü. Bize program önerdi. Program ismi de hemen ben zaten yüklü olduğu için şöyle göstereyim.
Şu program çıkıyor. Buradan işte cihazımızı buluyoruz. Cihazın Wi-Fi bağlantısı sport kamera diye geçiyor. Yani şifresi 1 3 4 5 6 7 8 9 ve 0'dır. Zaten şurada ekranda gösterdiğim gibi burada görüküyor şifresi. Bu şifreye giriyorsunuz. OK diyorsunuz. Bağlanıyor. Bu şifreyi değişme şansınız var fakat şifreyi 10 karakter yapmanız gerekiyor. Aşağı olduğunu kabul etmiyor. Mesela 9 ve 0 ya 10 karakter. Şu anda cihaza bağlanmaya çalışıyor ve bağlandı. Artık bundan sonra telefondan kontrol ediyorsunuz. Yani bu sadece kamera görevi yapıyor. Çekim olarak çok güzel. Ben memnunum. Onun dışında başka size bir de kutu açılımı yapalım. Kutuda ne var ne yok onu görelim. Ondan sonra da çektiğim görüntüleri izleyelim. Kararı yine kendiniz verin. Hemen onu da şöyle göstereyim. Arkadaşlar cihazı açtığım zaman şu şekilde kutunun içinden çıkanlar hani kendine ait yeterince şey var ama tam da o kadar aşırı değil tabii ki. İşte şöyle bir bant koymuşlar, yapıştırma bantları. Onun dışında şöyle bir tutturmak için bir demek ki üstte de gerçi bu takma bir şey. Bir de şu var işte. Tabii bunu kendi şey olmadığı için tripod bağlantı yeri olmadığı için bunda bunu kullanacağız mecburen. Şu şekilde takıp ben mesela bunu kullandım. Hatta başka alternatifim yok. Şu şekilde takıp ekrana aynen bu şekilde takıyoruz. Olay bitiyor. Bu şekilde takıp taktığımız zaman arabaya bağlantı yapabiliyorum ben bunu. Başka ne var bunun içinde? Şöyle bir tane bisiklet bağlantısı için aparat koymuşlar. Onun dışında yine bir aynı şekilde bir aparat daha var. Geçme kızaklı. Bir de bu var. Başka bir şey yok. Öyle fazla bir şey yok. Bir de tek olarak şarj aletinin kablosu. Şarjın kendisi yok. Hepsi bu kadar. İşte bu da su geçmesin diye su altı zımbırtısı. Bu kadar.